Bir dogi alayım.
Hmm.
Ne sen? Dogi mi?
Hot dog mi demek istedin kardeşim? Yanmak ister misin kardeşim?
Yak beni sosisçi abi.
Dip sosumuzu sürdük. Salça sosum geliyor ekmeğe.
Evet lütfen.
Tereyağıyla bağlıyorum hanımların dikkatine. Sek sosis geldi. Ya biraz dağıttım ama bunun lezzeti de burada. Kızartmaya getirdim. Ekmeğe yatırdım. Soslar bende mi olsun genç kadın?
Lütfen.
Sweet and chill diyelim. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Mangal yürekli kıza. Barbekü geldi. Soğan kıtırı atmayalım.
Evet.
Tamam. Gün uzun daha doğru, sen de haklısın. Yanmak isteyenlerin panzehiri aşağıda. Taşıma ruhsatı olmadığı için aşağıda tutuyorum. Yansın bakalım. Hazır mısın?
Evet.
Hadi afiyetle.
Teşekkürler.
Hot dogçular piyasayı bayağı şey yaptı ya. Sexting'e doğru götürüyorlar.